Ve Selahattin Demirtaş da sonunda patladı ve altılı masaya bir rest çekti. Topa tuttu adeta altılı masayı. Ne dediğiniz belli değil, kendinize gelin gibi söylemlerde bulundu. Detaylarını sizden alalım. Bence çok önemli bir tavır sergilediği, çok da ciddi bir e, söylemle sergilemiş bu tavrı. Buyurun lütfen.
Toplum nezdinde e, altılı masanın bir şey olmayacağını Selahattin Demirtaş cezaevinden anlamış gibi gözüküyor. Ve söylemiş olduğu beyanları isterseniz tek tek bir bakalım onun üstünde, çünkü e, kelime kelime bakmak lazım.
Bakalım, bakalım.
Mesela çok enteresan bir şey diyor.
Çok önemli.
O kadar çok ve gereksiz şeyi tam bir kakafoni şeklinde söylüyorlar ki sonuçta hiçbir şey söylememiş oluyorlar.
Çok önemli. Hı hı.
Yani çok enteresan. Diyor ki kakafoni şeklinde öyle çok şey söylüyorlar ki sonunda hiçbir şey söylememiş oluyorlar.
Hı hı.
Şimdi Duygu Hanım, bunu biz söylediğimiz zaman siz onlara muhalefetsiniz, ondan dolayı söylediniz diyorlardı. Şimdi kendi içlerinden altılı masanın gözükmeyen yedinci üyesi diyor ki bırakın bu kakafoniyi. Bırakın bu saçmalamaları. Ne dediğiniz belli değil. Biriniz ayrı konuşuyorsunuz, biriniz ayrı konuşuyorsunuz diyor.
Bir şey üretemediniz diyor.
Üretemiyorsunuz diyor. Peki söylediği altı kişiden bir kişi buna cevap veriyor mu?
Henüz bir cevap gelmedi ama nasıl bir cevap gelecek onu da bekliyoruz.
Gelmedi. Ben mesela bugün Sayın Kılıçdaroğlu'nun konuşması vardı. Grup toplantısı bekledim. Şimdi biraz sonra Akşener meselesine de geleceğim. Yarın da Sayın Akşener'in grup toplantısı var. Bakalım ne diyecek.
Sizce bir cevap gelecek mi? Herkes Akşener'in cevabına kilitlendi. Çünkü ona yönelik de önemli söylemleri var, özellikle onu anlatan.
Şimdi yani söyleyecek desem bir türlü, söylemeyecek desem bir türlü.
Hı hı.
Şimdi söylemeye kalkarsa Sayın Akşener, ki onun meselesine geleceğiz. E, H D P ile bütün bağlarını kopartacak.
Evet.
E söylemese bu sefer kendi partilerinin önünde rezil bir duruma düşecek.
Hı hı.
Şimdi burada bir arada bir derede kalmış durumda. Şimdi bakın diğer bir kelimesine gelelim. E, Selahattin Demirtaş'ı. Tek bir soruyla bitirelim. on milyonlara bakıp hiç mi utanmıyorsunuz? Ben siyasetçi olarak çok mahcubum, hapiste bile utanıyorum.
Hı hı.
Meğer siz kararsız seçmenden daha kararsızmışsınız. Lütfen artık kendinize gelin. Şimdi altı tane siyasi partinin liderine diyor ki hiç kendinizden utanmıyor musunuz? Şimdi Sayın Babacan, Temel Bey, Davutoğlu, Gültekin Bey, Kılıçdaroğlu hepsine diyor ki siz utanmıyor musunuz?
Kılıçdaroğlu.
Yani utanmaz mısınız gibi bir soru bu.
Hı hı.
Şimdi buna hiç cevap vermeyecekler mi? Hakikaten merak ediyorum. Yani burada Selahattin Demirtaş çok sert bir şekilde bir konuşma yapmış. Acaba hepsi sineye mi çekecek?
Şimdi bu tür konuşmaları bir siyasi partiye yapıldığı zaman o siyasi parti eğer kendi seçmenini, kendi üyelerini düşünüp ya arkadaş bu kadar da ağır konuşulmaz ki diye bir cevap veremiyorsa kusura bakmayın o partinin hiçbir ilkesi kalmamış demektir.
Hı hı.
Benim gözümde öyledir.
Biraz sınırları da aşıyor gerçekten dediğiniz gibi.
Yani bu konuşma birazcık ayar verme konuşması gibi, kulak çekme konuşması gibi.
Yani. Hı hı.
Yani utanmıyor musunuz mesela? Yani hani bir babanın evladına ya da işte bir öğretmenin <laughs> öğrencisine kızacağı şekilde sen utanmıyor musun mesela bu yaptığında? Demek ki bu altılı masa utanılacak hareketler yapıyor. Buradan bunu çıkartmamız lazım.
Ben utanıyorum diyor zaten. Siz utanmıyor musunuz diyor. Peki yani kendinize gelmezseniz desteğimizi de çekeriz gibi bir ima da var sanki, değil mi?
Zaten kendilerinin yok sayılması durumunda kesinlikle destek vermeyeceğini defalarca kez söylediler. Bunu Pervin Buldan da söyledi, diğerleri de söyledi.
Hı hı. Hı hı.
Bakalım bunlar da o söylediklerini yapabilecek kadar net duruşu olan kişiler mi? Onu da zaman içerisinde göreceğiz. Mesela bakın Sayın Akşener'e çok enteresan bir şey söylüyor.
Çok evet.
Biz bu seçimde hakkıyla birinci parti olacağız ve ben başbakan olacağım. Sayın Akşener söylüyor. Nasıl yani? Birlikte masaya oturduğunuz liderleri seçimde eze eze yenip tek başına üç yüz altmış milletvekili çıkararak anayasayı, anayasayı değiştirecek ve sonra da başbakan mı olacaksınız? Diğer partileri yenmek için mi altılı masaya oturdunuz? İlginç. Sayın Akşener'e karşı müthiş bir, sert bir konuşma var ve bir tepki var.
Tepki.
Şimdi Sayın Akşener eğer Demirtaş'tan ve H D P camiasından çekinmiyorsa, onlara benim de söyleyecek bir lafım var diyorsa yarın sabah bunu göreceğiz. Yok söyleyemezse anlayın ki H D P ve İYİ Parti arasındaki bu göz kırpma ve alttan alma meselesi gerçekten yani İYİ Parti nezdinde son derece ilerlemiş durumda.
Aşikar duruma gelecek, evet.
Aşikar duruma gelmiş. Şimdi ben bugün birkaç İYİ Partiliyle konuştum.
Hı hı.
Biz Sayın Akşener'in bir, bir takım
Bir tepkileri var mı onların kendi içlerinde?
biz Sayın Akşener'in kesin bir şey söyleyeceğine inanıyoruz diyorlar.
Hı.
Ama yarın sabah söyleyecek mi söylemeyecek mi ben de takipçisi olacağım. Yani hatta buradan şunu da söyleyeyim. E, mutlaka muhabir arkadaşların da toplantı çıkışında hem bu utanmıyorsunuz lafını hem de Sayın Akşener'e yöneltilen bu soruları Sayın Akşener'e sorması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Türkiye'de bir de böyle bir durum olmaya başladı. Muhalefet soru almıyor. Yani toplantı çıkışlarında soru almıyor. Genel merkezlerinde soru almıyor.
Hı hı.
Yani sadece konuşmak istediklerini konuşuyorlar. Bu da son derece yanlış bir durum. Sayın Cumhurbaşkanı çıkıyor grup toplantılarından sonra mikrofon uzatıyorlar. Gazetecilerin sorularıyla karşılaşıyorlar. Ama maalesef Sayın Akşener'e ve diğerlerine bu soru sorma işi de son dönemde bir hayli azaldı.
Bu ortak bir dil oluşturamadıkları için mi acaba?
O onların kendi problemi.
Hı hı.
Biz gazeteciler, televizyoncular olarak bizim böyle bir problemimiz yok. Biz burada şunu sormakla mükellefiz. Demirtaş'ın Sayın Akşener'e yönelik utanmaz demesi lafını, utanıyor musun lafını ve burada söylediği gibi işte sen insanların e, ezerek mi e, e, iktidara geleceksin lafını sormak zorundayız.
Hı hı.
Umarım yarın buna bir cevap verir. Kimsenin de bu soruyu sormasına gerek kalmaz diye düşünüyorum.
Umarım. Umarım. Peki.
Tabii şimdi bu altılı masa ile ilgili şöyle sorular da var. Yani vatandaşın nezdinde de var. Yani Demirtaş'ın söylediğinin açılımına baktığımız zaman mesela insanlar şunu çok merak ediyorlar. Bu altılı masanın bir cumhurbaşkanı seçtikten sonra bakanlar dağılımı nasıl olacak? Mesela örnek verelim. Ekonomi Bakanlığı noktasında eğer C H P'nin ekonomisi mi uygulanacak, ekonomi politikası?
Hı hı.
Babacan'ın ekonomi politikası mı uygulanacak? Sayın Akşener'in kimi? Davutoğlu'nun kimi?
Ortak bir politika e, belirlemediklerine göre henüz o da bir sıkıntı.
Şimdi dış politika noktasında mesela şu tezkere olayında biliyorsunuz bir ayrım olmuştu.
Hı hı. Evet.
C H P ayrı konuştu, İYİ Parti ayrı konuştu. Şimdi Dışişleri Bakanlığı'nı mesela Davutoğlu'nun stratejisiyle mi yürütecekler? Sayın Akşener'in mi yoksa e, H D P veya C H P'nin stratejisiyle mi bu iş devam edecek? Şimdi bu soruları vatandaş kendi arasında soruyor. Mesela örnek vermek gerekirse en büyük bakanlık İçişleri Bakanlığı olarak kabul ettiğimiz takdirde bunu Cumhuriyet Halk Partisi kendisine alırsa, işte adaleti İYİ Parti'ye vermeye kalkarsa, e peki örnek veriyorum Milli Eğitim Bakanlığı o zaman H D P'ye mi verecek?
Hı hı.
Bu sefer kurumların arasında adalet, İçişleri, milli eğitim, milli savunma arasındaki e, bu uyum bozulup her parti kafasına göre mi hareket edecek?
Çünkü politika açısından asla birbirine benzemeyen partiler bir arada.
Evet.
Dediğiniz gibi o anlamda çok ciddi sıkıntılar doğacak ortak bir politika belirlemedikleri sürece.
Bir de bunların yanı sıra şöyle bir durum var. Amerika özellikle bölgede çok daha farklı düşünceleri var. Yani işte Suriye, Libya vesaire gibi konularla ilgili.
Hı hı.
Şimdi Biden boşu boşuna bir muhalefette değişiklik için biz muhalefete destek vereceğiz demedi. Hı hı. Sayın Biden ne dedi? Biz hükümeti değiştirmek için muhalefete bütün desteğimizi vereceğiz dedi. Peki burada gelen Cumhurbaşkanı Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanının dediklerini yaparak mı bir hükümet yönetimi yapacak? Yani bunları vatandaş soruyor. Buna inanın. Yani çünkü gözümüzün önünde cereyan ediyor bu hadiseler. Şimdi biz bunları söylediğimiz zaman karşı taraf ne diyor?
Hı hı.
Ya sen iftira atıyorsun, böyle bir durum yok, öyle değil, böyle değil bir şeyler. E şimdi bak sizin yandaşınız olan Demirtaş da aynısını söyledi.